Sevgili düşünce dostları, Café-Philo mürettebatı. Yarın on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Sayın Profesör Doktor Kerem Canlı hocamız Umwelt Terimi Çerçevesinde Hayvanlardan İnsanlığa Algı Çıkmazı başlıklı bir konuşma yapacak. Şu an bulunduğum yerde Konak, Pasaport, Emma Pasta, Restoran Bar'da düşüncelerini Umwelt Terimi Çerçevesinde Hayvanlardan İnsanlığa Algı Çıkmazı bağlamında açıklayacak. Tüm düşünce dostları davetlidir. Saat on altı on sekiz arasında yarın on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Cumartesi günü. Şimdiden eğlenceli, düşündürücü paylaşımlar diliyorum. Hepinizi bekliyorum.